Herkese tekrardan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Reapers Rewards etkinliğini oynamaya devam ediyoruz. Evet, çok sıkıntılı bir etkinlikti başta. Birçok kişi sıkıntı yaşadığı gibi ben de yaşadım. Son biliyorsunuz bir görev vardı. Bu işte Paranormal Stuff paketiyle gelen bir tane masada işte ruhlara sormak. Ambrosia'ymış bu arada. Ambrosia değilmiş.
Ambrosia, Ambrosia, Ambrosia.
<laughs> Onu da araştırdım. Ambrosia adlı yemeğin nasıl yapıldığını öğrenmek için onları da soruyoruz. Tabii ki ben bunu yapmadım. Sonra başka bir aileyle oynarken bunu yapmamı istedi. Sonra bu save'e geri dönünce yok oldu. Ve sonra düzelttiler efendim. Bir güncelleme geldi oyuna. Ve bu sıkıntıları düzelttiler ve geldiğinde bana bazı görevleri tekrardan yaptırdı. Şöyle küçük küçük birkaç bir şey. Ve bu görevi de tamamlamam gerekti. Birinci haftanın bütün ödüllerini toplamış oldum. Ve ikinci haftada bir süre sonra kendiliğinden açıldı. Şimdi ikinci haftaya geldik ve bu sefer diyor ellerimizi biraz kirletmenin zamanı diyor ya. Ki ellerimizi niye kirletiyoruz? Çukur açmam gerekiyormuş bunun için. Ama sana yardım edemem. Uzun süren, yani sonsuza kadar süren bir şekerleme yapacağım. Çukur açma ve arkadaşlar ölümle arkadaşlar görevlerini tamamla. İşte iyi şanslar. Bunlar yazıyor yani. İlginç. Ne demek istediğini çok anlamadım. Niye benim hani gerçekten şey yapmam gerektiğini anlamadım. Çukur kazmam gerektiğini. Ya da bu bir benzetme mi acaba? Böyle işin içine daha derine inmek anlamında da kullanılmış olabilir. Biraz Türkçe düşündüm ama İngilizce olarak tabii mecazi olarak ne olmuştur bilemem. Buradaki görevlerimize gelmiş bulunmaktayız. Bu sefer meyve paketi alacağız. Meyve ekmemiz gerekiyor ve 3 tane balık yakalamalıyız. Evet. Burada bilgisayarımız... Aa, Snapdragon'larımız mı bunlar? Evet, Snapdragon'larımızı harvestlayalım. Evet, onları tabii ki de satmayacağız. Onlar gerekli şeyler. Snapdragon'larımızı alalım. Daha sonrasında meyve paketimizi alalım buradan. Tohumları buluyoruz. Biz bunu alacağız. Çünkü biz meyve yetiştireceğiz. Evet ve bir elma. Elmaya da ihtiyacımız olacak mı yani? Elmayı nereye? Elma ağacını bence ilginç bir yere koyalım. Bence elma ağacımızı burada yetiştirelim. Neden ben de bilmiyorum ama elma ağacını burada yetiştirmek istiyorum. Tam şurada yetiştirmek istiyorum. Bir tane yapmak istiyorum. Birden fazla yapmaya gerek olduğunu sanmıyorum.
Aa, cherry. Cherry de koyacağız. Cherry'yi nereye koysak? Cherry'yi de bence tuvaletin iki yanına <laughs> koyalım. Çünkü neden olmasın? Ya biraz böyle bitkilerle etrafı şenlendirelim. Güzel. Okey. Aa, kız ne geldi? <gasps> Pantolon geldi. Hemen giysem acaba ne yapsa? Ay, bir dakika dur. Şimdi bu ikinci haftaya. Şimdi burada ayakkabı da gelecek. Bir tane kitap da gelecek. İki tane şu süslerden gelecek. Hayır yok. Ayakkabı bir sonraki hafta. Tamam. Fertilize yapmam gerekiyormuş. Yapabiliyor muyum? Level 3 olmam lazımmış gardening'de. Level 3 olmam için de kitap okumalıyım. Bence. Research yapalım. Research yapmak geliştiriyordur beni belki. 3 tane de balık yakalamam gerekiyor. Bu arada Grim Reaper benim kankam. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi azıcık bir arkadaşlığımız var yani. Öyle boş değiliz yani. Hani yapıyoruz bir şeyler. Evet. Bakayım Gardening'de ikinci leveldeyiz. 3'e geçiyoruz. Çok güzel. 3 olduk. Harika. Fertilize. Bence seni Snapdragon'ı Snapdragon'la fertilize yaparsak saçma olur. Bence sana çilekli bir şey yapalım. Gübreleme yapalım. Neden ben de bilmiyorum. Ama çilek kullanalım. Tamam. Tamam. Çilekli. Ama iki tanesini yapmam gerekiyor. Bu yüzden sizi de cherry'leri de çilekli yapalım. Yani herkesi çilekli yapalım. Çilekli fertilize ya. Kaliteli meyvelerimiz olsun. Ay, ödüllerimiz geliyor. Ay, böyle bir şey geldi. Bu ne? Bu şey, kitap gene okumamız gereken bir kitabımız geldi. Ama balık yakalamam gerekiyor. Burada balık yakalama yeri var mı? Ve Island Living'deki amcanın burada ne işi var? Vampirler seni yer. Gelme buraya. Bakın burasını hiç görmüş müydünüz? Daha önce hiç Forgotten Hollow'da buraya gelmiş miydiniz? Yani şöyle geliyorsunuz, bak burada şey falan düşmüş böyle. Bakın bunu bu şekilde koymuşlar. Lambayı. Burada oturma yeri var. Çok gereksiz bir şekilde. <laughs> Buralara böyle bakıyorsunuz ve burada bir tane heykel var. Yani biraz ürkütücü bir yer. Neyse, buranın her yeri ürkütücü. Bakar mısınız? Gözler bakıyor. Şu kısımdadır kesin. Evet, buldum. Gidiyoruz ve balık tutuyoruz kızım. Bugünün görevi bu. Bir tane balık yakaladım. Goldfish. Altın balık. Oo, 7 milyon. Değerli.
Bu ne? Happy Potion. Zaten ben mutluyum ki. Happy Potion içsem ne olur, içmesem ne olur. Aa, bir şey daha aldım. Bes beni arama. Bizim burada görevimiz var. Tamam, bahçem bir araya geliyormuş ve senin diyor balık tutma yeteneklerin de çok kötü değil diyor. Ve işte devam et diyor yani. Bitkilerini işte şey yap, geliştir ve balık tutmaya devam et diyor. Oy harika. Bunları da aldık. Evet, balık tutma yeteneğimiz gelişiyor. Onu biraz geliştirelim çünkü ihtiyacımız var. Okey, level 2 olduk. Yeterli bence bizim için diye düşünüyorum. Ay, yeni süsümüzü koyalım. Freezer Bunny'nin iskeletli versiyonu. Ama bunu koyacak yerimiz yok. Olamaz. Şu masanın üstüne koysam duruyor sonuçta. Bak harika. <laughs> Görüyorum. Görüyorum. Bir Freezer Bunny görüyorum. Bakın buraya şeyler koydum. Perdeler. Çünkü yakıştığını düşünüyorum. Neyse. Şimdi bu görevleri yapmamız da gerekiyormuş. Mesela tekrardan gelecek olan o gazete tarzı şeyi okumam gerekiyormuş. Hemen bana gelebilir mi bu? Lütfen hemen. Hemen istiyorum. Anında istiyorum. Anında. Bekleyemem. Paramı veririm. Mailimi alırım kardeşim. Niye ben bekleyeyim yani saatlerce? Kızım tuvaleti bulamadım. Karanlıktan tuvaleti bulamadım. Fark ettiyseniz evi biraz daha aydınlattım. Çünkü ilk bölümde gerçekten aşırı karanlıkmış. Hem kendim göremedim hem siz göremediniz. Bu yüzden dedim ki en azından evin içi aydınlık olsun. Yani Forgotten Hollow o kadar garip bir kasaba ki gündüz aydınlık güzel de gece böyle bir karanlık oluyor ki hiçbir şey göremiyorsunuz yani. Anında gelecek dedin ama. Gelmedi. Short dediniz. Gelmedi. Neyse. Grim Reaper'ı çağırayım. Sonuçta ölen ölen yoktur. Gel bakayım. <laughs> Gel bakayım. Ölensin falan yoktur. Gel, arkadaş olmamız lazım. Aha geldi. Etmeyin. Bunu al. Bu arada Grim Reaper'ı da getirmiş olduk. Evet. Grim Reaper'ı bir check out yapalım ya. Bakalım beğenecek miyiz?
Benja.
Takılabilir miyiz Grim Reaper'ı? Yani git böyle. Arkadaş olarak takılmamız lazım seninle.
Mifu Kemba.
Sana bir fotoğraf paylaşması yapalım. Bununla birlikte arkadaşlar bir şeyler şey yapabiliriz.
Albavinia. Ah.
Yani gossip, işte dedikodu mesela. Öbür tarafta neler oluyor? Biraz anlat yani.
Ah, Bula Shapati.
Hepimiz merak ediyoruz. Yani beğendiği, beğenmediği şeyleri sormaktansa ilgi alanlarına odaklanabiliriz.
Ah. Boningravi.
İlgi alanlarım <laughs> ölenleri öbür tarafa yollamak. <laughs> <laughs> Grim Reaper'a şey diyoruz. Hayalindeki işi yapabilirsin. Yapabilirsin Grim Reaper. Grim Reaper da bize diyecek ki zaten onu yapıyorum. <laughs> İşini değiştiriyormuş. Düşünsene Grim Reaper'ın ve şey oluyormuş. Barmen oluyormuş falan. <laughs> Ondan sonra bara bir gidiyormuşuz. Grim Reaper barda barmenlik yapıyor.
Murno just
Canım dostum Grim Reaper. Beni korkutmasana be.
Ha.
Aa, Grim Reaper'la arkadaş olduğum için bir tane başarım tamamlamış oldum.
My Zorpalhish.
Zeppelor.
Grim Reaper programlamayı biliyor. Çünkü Grim Reaper'ın bir tableti var.
Reba. Lupina
Grim Reaper yetenekli bir adam.
Limpy Zappinquar. Corbani.
Şunu bir okuyalım. Grim Reaper izin verirsen şunu bir okumam gerekiyor.
Yiklas Akanari Abenor.
Bu hafta evet bahçecilik ile ilgili çalışmaya devam ediyoruz. Ve satisfaction yani memnuniyet puanları toplamaya başlamanız gerekiyor diyor. Onları daha sonra kullanacaksınız. Ambrosia işte şey gerektiriyormuş. Yaratıcı böyle bitki manipülasyonu gerektiriyormuş ve o yüzden de bir lily işte kesmemiz gerekiyormuş. Snapdragon'ı da. Ha, ikisini birleştirip yeni bir bitki yapacağız. Aa, bu arada Willow Creek'te bu bitkilere ulaşabilirsiniz diyor. Yani eğer bitkilerinizi sattıysanız, kullandıysanız, bitkilerinizi ekip onlar çıkmadıysa onları bulmak için Willow Creek'e gidebilirsiniz diyor. Şimdi Sims 4'te bir özellik var. İki bitkiyi kesip cutting almak yani. Burada o görevi de vermiş bu arada. Onları kesip daha sonrasında birleştirip farklı bir bitki oluşturabiliyoruz. Bu yolla bizim Ambrosia adlı yemeği yapmamıza yardım edecek bir bitkiyi oluşturacağız. Güzel. Ama cutting nasıl alacağız? Bunun için sanırsam 5 olmamız gerekiyormuş gardening'de. Gardening kitabımız vardı bizim. Rule 2 idi. Biz bunu bir okuyalım. Bu bize level kazandırır diye düşünüyorum. Bizi birazcık geliştirir.
Larg.
Bununla
Orbitana
Ah.
birlikte yani Grim Reaper'ı artık yollayabiliriz.
Kimba. Kusab.
The Huh.
Güle güle. Just go away. Sen git. Sen git işine bak kanka. Kızım kitap okusana. Niye yere bırakıyorsun? Bizde de böyle bir garip bir gölge bir şey var etrafımızda. Dışarıdayken vardı, şimdi yok. İlginç.
Oh, Illinois.
Anlamadım ne olduğunu.
<laughs>
Şimdi bir aspiration görevini yapmak istiyormuş. O zaman insanlara biraz mean oluruz yani, sıkıntı yok. Müzik açmayacak değil mi? Müzik aç.
Amy Shrozis.
Ve açtığın şey bu mu ya? Daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken. Şimdi okullu olduk. Sınıfları doldurduk. <laughs> Neşeliyiz hepimiz. Yaşasın Reapers Rewards etkinliği. <laughs> Evet. De niye bunu dinliyor çocuk şarkısı? Kızım çocuk şarkısı dinliyorsun. Manikçe gülüyorsun. Gerçekten <laughs> ilginç bir karaktersin ama seni seviyorum. Bu arada 4 level yemekte olup ya da üstünde olup yemek yapmamız gerekiyormuş. Kendimize bir yemek yapalım. Ya biz hiçbir yerden para kazanmıyoruz ve yemek yapıp duruyoruz. Gerçekten. <laughs> Ben de bilmiyorum ne yapıyoruz yani. Oo, bir tane daha reward geldi. Ne geldi? Bu ne? Bir tane bu nedir bu? Bu Von Hound Estate'te ki Von Hound Estate arkadaşlar Windenburg'te bulunan bir malikane hikayesi var. Aslında orası bir müze. Gidip oradaki şeyleri okuyarak hikayeyi öğrenebilirsiniz ve orada yaşayan, oranın sahiplerinin hayaletleri de dolaşıyor. Onlarla da konuşarak hikayelerini öğrenebilirsiniz. Biraz ilginç bir hikayeleri var. İşte o evde bulunmuş bu. 1800 1800 konuşamadım. 1898'de ve Ambrosia nasıl yapılıyor herhalde burada yazıyor. Mimsy'nin, Lady Mimsy'nin, oranın sahibinin kendisinin yazdığı bir şeymiş. Oo. Ella Scarce Seeker yeni gelen arsa şeyini eklemem gerekiyormuş. Israrla diyor ki bunu kullanacaksın. Şimdi görevleri tabii yapmamız gerekiyor. Yani görevlere karşı çıkamayız. O yüzden bu lot challenge'ını koyacağız. Arsa meydan okumasını. Burası neymiş? Vampirlerin yeriymiş. Hediye mediye bir şeyler diyor ama boş ver. Yani Scarce Seeker bunu koymamız gerekiyor. Bunu koyduk. Bunun dışında bize yardım edecek bir şeyler alalım ya. Çok mantıklı. Niye almıyoruz ki? Mesela bak şimdi Homie'de yemek yapmak, gardening hızlı ilerliyor. Bunu kesinlikle almalıyız bence. Bununla birlikte Great Soil'ı da alalım ki yetiştirdiklerimiz güzel çıksın. Şunu kaldırarak bir de Natural Light desek, doğal bir ışık desek. Burayı biraz daha belki aydınlatırız. <laughs> Evet, şimdi bunları tamamlamış bulunmaktayız. Şimdi koleksiyon için bir rafımız olsun. Bir de başka şeyler de belki koyarız işte. Kitaplık falan. Ha, nerede olduğunu buldum arkadaşlar. Şimdi burada, sonra buraya geliyorsunuz. Misk burada olması gerekiyormuş.
Kitap buraya gelmiş yani. Hani bulabilirsek burada. Aha burada. <laughs> Gözüküyormuş ama ben görmüyormuşum. Buldum kitabı. Harika. Kitabı bulmuş bulunmaktayız. Bu da güzel bir şey. Kitabı okuyabiliyorum. Güzel. Harika. Şimdi benim Gardening'de level atlamam lazım. Fakat 3'teyim ve benim kaç olmam gerekiyor? 5 mi? Kız nasıl 5 olayım ben anında? Birkaç tane daha o zaman bitki ekeceğiz. Ne kadar bitki ekmek o kadar gardening çalışmak demek. Sonra onu uproad ederiz. Sıkıntı yok. Snapdragon'lar zaten çıkacak. Cherry'ler de çıkacak. Bunların hepsini sen ek bakalım. Snapdragon'lar bu arada çıktılar. Sabah oldu çünkü ama daha... Ya bakın sabahın 6'sında havaya bak. Ya bu karanlık nedir böyle? <laughs> Gerçekten çok sinir bozucu. Ama buraya da en çok yakışan yer gibi düşünüyorum. Yani Snapdragon'dan cutting aldık aldık. Alamadık alamadık yani. Hatta fertilize da yapabiliriz. Ama balıkla yapalım. <laughs> Bakalım ne olacak. Oh be, level 4 olduk. Ay konuşabiliyoruz bakın artık. Konuşabildiğim kadar konuşayım da. Hepsiyle. Ya Jay beni arama, niye arıyorsun ki? Beni arayıp da ne yapacaksın? Hah bak research çıktı. Arama da yapalım. Ya şimdi uykusunu hiç önemsemiyorum. Satisfaction puanı toplu dedi bana. Ben nasıl yapacağım onu yani? Neden onu toplamamı istedi acaba? Ne almam gerekiyor? Buradan anlamaya çalışmak istiyorum. Ama anlayabileceğimi sanmıyorum <laughs> yani. Ne almamı isteyeceğini. Neyse. Ama o görevi de tamamlamam gerekiyor yani. Bu bölümde onu da yapmamız gerekiyor. Şimdi hem level 5 olmam lazım. Neyse. Kanka sen buraya bir gel bakayım. Sen beni gıcık ettin. Ben de seninle birlikte görev tamamlayacağım. Benden nefret et, tamam mı? Çünkü <laughs> görevim bu. Seninle biraz şimdi eğleneceğiz. Şakalar yapacağız ama sen biraz rahatsız olacaksın. O yüzden sana bağıracağım da. Birazcık da kıyafetini kötüleyelim. Evet. Biraz kötü davranacağım sana. Üzgünüm.
Bana yakışmayacak diyemeyeceğim.
Bibidoy.
Bu karaktere yakışacak. Evet. Bu karakter zaten karanlık bir karakter.
Samba Klorshin.
Böyle şeyler yapmasında sıkıntı yok. Show da yapalım. Bayağı sinirlendirdik. O kavga, kavga, kavga. <laughs> Tabii ki de gerçek hayatta kavga etmeyin.
Boy.
Ama Sims'te sinirinizi çıkarmak için kullanabilirsiniz. Sevmediğiniz kişilerle gerçekte kavga etmeyip Sims'te ettin. Evet. Bizden dislike etti bence. O kadar yorgunuz ki bakalım bu yorgunluğa rağmen bu kavgayı biz mi kazanacağız? Bizi yendi. Sen benim enemimsin diyelim. Artık sen benim düşmanımsın. Bir düşmanım var. Haha. Ama git ki yani evimde kötü şeyler yapma. Karakterimin uyumasını engelleyip karakterimin kendisinin bahçecilikte gelişmesi için ona biraz eziyet ediyor gibiyim. Ama yapmak durumunda. Son görev bu. Yapmalı. Şimdi bunu yapsın ki bak bunu yapsın. Daha sonrasında Lily çıkacak. Lily'den de alacağız. Yani önemli bu. Çünkü bu sezonda Snapdragon çıkıyor. Bir sonrakinde yani yazında Lily çıkacak. Ondan ötürü önemli şu anda yapıyor olmamız. Evet, Friends with Death. Ölümle birlikte arkadaşlar diyor. Grim Reaper çok arkadaş canlısı olabilir. Aspiration yani arzularına çalışmaya devam et diyor. Bu arada oyun bana ay bir şeyler yaptı. Oyun kafayı yeme. Evet, bu haftaki ödüllerimizi de aldık. Pantolon kitabımız gene. Çünkü bizim bahçecilikte gelişmemiz gerekiyor. Bu işte Freezer Bunny collectible koleksiyon şeyini aldık. Bir tane hatta iki tane iksir aldık ve bir tane de Mims ablamızın 1898'lerde yazmış olduğu Ambrosia adındaki yemeğin nasıl yapıldığını anlatan kitabı aldık. Evet, o kitap da burada bu arada. Harika. Reapers Rewards etkinliğinin ikinci haftasında sizlerle birlikte oynamış bulunmaktayız. İkinci haftaki görevler de eğlenceliydi bence. Gerçekten yapması hem zor değil hem de gerçekten böyle eğleniyorsunuz ve neler olacağını merak ediyorsunuz. Yavaş ilerliyor ama güzel ilerliyor. Benim çok hoşuma gidiyor. Sizin de tabii ki yorumlarınızı merak ediyorum. Bu etkinlik hakkındaki yorumlarınızı beğenip beğenmediğinizi ve beğenmediğiniz şeyleri de yazabilir, beğendiğiniz şeyleri de yazabilirsiniz yani. Önemli olan fikirlerinizi belirtiyor olmanız.
Bu bölümümüzü de burada bitirmiş bulunmaktayız. Bir sonraki haftaya yeni bölümümüz gelecek ve yeni bölümümüzde de kim bilir artık hangi görevleri yapacağız ve güzel güzel ödüllerimizi alacağız. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu tarz videoları seviyorsanız, Sims seviyorsanız, beni desteklemek de isterseniz, abone değilseniz abone olmaya basabilirsiniz. Bedava. Daha sonrasında da bu videodan ve ileriki videolardan haberdar olmak için. Yani bunun yenisi gelecek mesela. Başka bir şey daha gelecek mesela. Ne yapacaksınız? Onları kaçırmamak için zil tuşuna basıp bildirimlerinizi açacaksınız. Ve beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayacaksınız ki ben anlayacağım sevdiğinizi ve daha fazla getireceğim bu tarz videolardan. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.